Değerli izleyiciler merhabalar. Sözcü'deki kabuk değişimini anlaşılan daha çok çok uzun konuşacağız. Yılmaz Özdil göreve geldikten sonra birçok kişi işten çıkarılmıştı ya. Bu sabah da Özlem Gürses'in işten çıkarıldığını duyduk. Uğur Dündar'ın Can Coşkun'un da Sözcü'den ayrılacağı konuşuluyor. Uğur Dündar henüz bir açıklama yapmış değil. Ama görünen o ki Uğur Dündar da Can Coşkun da Sözcü televizyonunda bundan sonra yer almayacak. Sözcü'yü var edenlerden birisi olan Bekir Coşkun hayatta olsaydı acaba ne derdi? Gerçekten ya, kemikleri sızlıyordur adamın şu anda. Uğur Dündar'ın Sözcü televizyonunda emeği çok büyük. En az Yılmaz Özdil kadar emeği var Sözcü gazetesinde, Sözcü televizyonunda. seksen iki yaşına gelmiş, hala gazetecilik yapıyor. Uğur Dündar dediğiniz kişi sizin sıradan bir kişi değil. Ama Sözcü televizyonunda artık Uğur ağabeyimizi göremeyeceğiz. Kendisi YouTube'dan kanal açsın, bugün Sözcü'yü geçecek potansiyele sahip birisi. Bunu da net bir şekilde biliyoruz. Ama herkesin YouTube'u yok. Bakın şu an ben size İsveç sokaklarından, İsveç'in güzel manzarasından seslenebiliyorum. Sizlere yayın yapabiliyorum, izleyebiliyorsunuz, seyredebiliyorsunuz. Ama değerli büyüklerim, değerli takipçilerim, yorumlarınız için de teşekkür ederim. Ellerinizden de öpüyorum. Çok sağ olun. Fakat ama herkese ulaşamıyoruz ki. Televizyon seyircisi çok başka. Uğur Dündar'ın, Özlem Gürses'in, Can Coşkun'un, Sözcü T V'den ayrılanların hepsi YouTube kanalı açsa bile bir platform çatısı altında değillerse, bir kanal çatısı altında değillerse sizlere nasıl ulaşacaklar hızlı bir şekilde? Sonuçta televizyon seyircisi gerçekten çok başka oluyor. Bir Halk T V kalmıştı, bir Sözcü televizyonu kalmıştı, bir Nav Haber kalmıştı. Tele bir zaten gitti. Tele iki Haber olarak YouTube üzerinden yollarına devam ediyorlar ama herkese Tele bir gibi ulaşamıyorlar. Bugün Sözcü'de de bir eksen kayması olursa, ki olacağı da benziyor. Dün Can Hakkı Tele iki Haber'de anlatıyor. Diyor ki Sözcü'de bundan sonra saat başı haberleri olmayacak. Magazin haberleri, kültür sanat haberleri olacakmış. Sözcü'yü izleyenler magazin haberleri için mi izledi? Sözcü'nün adına bile uygun değil ya magazin haberleri. Neyin kafasını yaşıyor bunlar? Bugün Uğur Dündar'ın vedası demek, Özlem Gürses'in vedası demek, Can Coşkun'un vedası demek, birçok ismin vedası demek, Sözcü'nün kendini ipini çekiyor olması demek, başka bir şey değil. Sözcü bu kafayla devam ederse, devam edecek de görünüyor, seyircilerini kaybedecek. Abone sayısındaki düşüşü ben gözlemliyorum. Hem sosyal medya hesaplarında hem YouTube hesaplarında. Yeni yayın dönemlerinin hayırlı olmasını dileyenler de var. Onlar kim biliyor musunuz? Kılıçdaroğlu'na yakın isimler. Çok mutlular. Kılıçdaroğlu'na yakın isimler Uğur Dündar'ın da, Özlem Gürses'in de, diğer isimlerinden de Sözcü'den ayrılmasına çok mutlular. Mutlu olsunlar bakalım. Sözcü televizyonunu var edenler, Sözcü'yü seyreden izleyiciler, Sözcü'yü terk ettiklerinde acaba ne yapacaklar çok merak ediyorum. Ama anladığım kadarıyla dertleri bu değil zaten. Seyirci meyirci değil, para kazanmak değil, ekranın seyirciler tarafından izlenmesi değil. Eksen değişecek ya, işte buna da hizmet ediyorlar.